Yaşasın Cumhuriyet!
Hepimiz için çok önemli çünkü gençlerimiz, geleceğimiz demek Cumhuriyet. Bayraklarımız ne güzel asılmış, etrafımızda dalgalanıyorlar. Özgürlüğümüzün simgesi bence Cumhuriyet. İnşallah sonsuza dek Cumhuriyette yönetiliriz.
29 Ekim'in en büyük önemi atamızın bize bıraktığı mirasın devamı.
Cumhuriyet, Atatürk, insanlık, gelecek 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kadar önemli daha hiçbir şey olamaz.
Yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya? Hangimiz sevmedi çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedi?